Rumlu Hasan Ahsenü't Tevari Şah İsmail tarihi şöyle ifade ediyor. İslam beldelerinde kaldırılan eşhedü enne aliyen veliyullah ve hayrı ala hayrül amel. Selçukluların kaldırdığı, ki burada önceden Fatimiler Şii olduğu için ezanı böyle okutuyorlardı. Kaldırılmış olan bu sözlerin ezana eklenmesini buyurdu. Yani Şia yolunu seçti. Ayrıca çarşı pazarda Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ın kötülenmesi ve lanetlenmesi ve buna karşı gelenlerin de başlarının koparılması için buyruk verdi. Şah İsmail'in tarihçisi ifadeleri bu şekilde. Yani çarşı pazarda Ebu Bekir, Ömer, Osman üç büyük halife kötülenecek, lanetlenecek. Bunu söylemeyenlerin de başları koparılacak. Sayfa 74. Açıkça net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ben Sünniyim diyen herkes öldürülüyor. Bu bakış açısı Şah İsmail'in neredeyse bütün seferlerinde ortaya çıkacaktır bu zulmü.